Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, sizinle başlıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum tabii ki. Balık burçlarım, hayatınız değişecek tabii ki. Balık burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Problemlerin vardı. Problemlerin vardı. Ağır ağır olsa da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili balık burçlarım, genellikle altmış doğumluların hayatı değişmeye başladı tabii ki. Numerolojine yapıyorum, numerolojine yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, doğum haritasına yapıyorum tabii ki birey olarak ama şimdi genel olarak bakıyorum. bin dokuz yüz altmışlı balık burçları, balık burcunun erkeği ve kadını olabilir. altmış doğumlu olduğu için hayatı değişmeye başlayacak. Bir, bir durumu bırakıp başka duruma geçebilir. Yani hayatındaki problemler vardı. iki veya üç tane problem vardı. Bunları bitireceğiniz ağır ağır olsa da. altmış doğumlu genellikle bundan yenilenmesi lazım. Sevgili kardeşlerim, sevgili balık burçlarım, hayatınız tabii ki değişiyor. Miras konularından test edebilir. Miras konularını yaparken mesela problemler olabilir. İmza atarken çok çok dikkat etmenizi tavsiye edebilirim. Sevgili balık burçlarım, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç edecek. Bunların problemleri var tabii ki. Bunları da ağır ağır olsa da bitiriyorsunuz. Ama imza atarken çok çok dikkat etmeyi tavsiye ederim tabii ki. Sevgili balık burçlarım, hayatınız değişiyor tabii ki. Yıllardır bir problem olabilir. Sağlık durumundan, bazılarınız sağlık durumundan test etti tabii ki. Sağlığınız, ayak durumunda ağrı ve sancılarınız var tabii ki. Balık burcu olanların mesela genellikle altmış, altmıştan yetmişe bu tarafta sağlık durumundan, sağlık durumundan test edebilir. Ayak bölgesi, omuz bölgesi ve bel bölgesi. Bunları da şifalanacağınız Allah'ın izniyle. Yıllardır problemleriniz var tabii ki. Bu problemleri de ağır ağır olsa bitireceksiniz. Sevgili kardeşlerim, ben matematiksel yapıyorum tabii ki şimdi. Birey olmasa da genel olarak yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, sağlık durumunda, ayak durumundan hastaneyi ziyaret edebilirsiniz. Ama şifalanacaksınız. Yıllardır problem varmıştır ama korkuların vardı. Korkularını bir anda bırakabilirsiniz. Yenile, yenileşme olabilir. Hayatınızda güzel bir müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsiniz.
Para konularına sıkıntın vardı. Üç tane problem vardı. Kredi olabilir, banka olabilir, araba olabilir. Bunları problemlerini ağır ağır olsa da bitirdiniz Allah'ın izniyle. Ama şansınız gümbür gümbür olmaya başladı tabii ki. Evli olan sevgili balık burçlarım, hayatınızda biraz sıkıntılar var tabii yıllardır bazılarınızın. Yani biraz soğukluk olabilir. Bunları bitireceğiniz. Mesela aileyle mutsuzluğu varsa yani boşanabilirsin ve ayrılabilirsin sevgili balık burçlarım. Ama evliliğiniz güzel ise çok güzel olacak. Mesela prenses ve de kral ve kraliçe gibi olabilirsiniz. Hayatınızda problemler var tabii ki. Problemleri ağır ağır olsa da bitirdiniz tabii ki. Sağlığıyla da öyle müjde alacaksınız Allah'ın izniyle. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız sevgili balık burçlarım. Hayatınız yenilenmeye başladı tabii ki. Bu haftalarda çok güzel bir sürpriz alabilirsiniz. Evrenin güzel müjdeleri var sizlere de tabii ki. Ama erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Evlenebilir. Mesela torun, torun, torun sahibi olabilirsiniz. Yeni kapılar açık çünkü sürprizlere. Biraz negatif var tabii ki bazılarınızda sevgili balık burçlarım. Üçüncü kişinin mesela bazılarınızın evinize gelen giden üçüncü kişi olabilir. Negatif var çünkü. İnşallah negatifleri pozitife çevirebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Ben otuz üç senedir yapıyorum. Tabii ki matematiksel yapıyorum tabii ki. otuz beş senedir yapıyorum yaşam koçu olarak sevgili arkadaşlarım. Negatifi pozitife çevirebilmek için mesela neler mümkün? Sevgili kardeşlerim, şu aralar negatif olanlar mesela sirkeli su, sirkeli suyla suyu tuzu katabilirsiniz. Evinize güzel bir silebilirsiniz. Bir de tabii ki bu tuzlardan alabilirsiniz. Kaya tuzu güzel. Bunlar negatifi pozitife çevirebilir. Çok güzel olur Allah'ın izniyle. Dilek tutabilirsiniz. Çok iyi olur Allah'ın izniyle. Bir de tabii ki tütsü yaparsanız daha iyi olur. Tabii ki defne yaprağı olabilir. Yani her odanızı tütsü, tütsüleyebilirsiniz. Silebilirsiniz. Defne yaprağı ve ada çayı tavsiye ediyorum tabii ki. Ben yıllardır yaptım. Bunlar önemli şeylerdir sevgili arkadaşlarım. Müjdelere açıksınız, sürprizlere çok açıksınız bu haftalarda.
Mesela davete gidebilirsiniz, düğüne gidebilirsiniz, nişana gidebilirsiniz. Orada bir güzel bir müjde alabilirsiniz. Sevgili balık burçlarım. Yani çok mutlu ve huzurlu olacaksınız. Sevgili balık burçlarım. Sağlığınızdan da test edip ve bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşim, kardeşlerim ve arkadaşlarım, İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesini inşallah. Bütün herkesin dilediği olsun. Beni izleyenin şansını olabilir. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri şu anda bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine niyet ediyoruz. Mutluluk ve huzurluk, bolluk ve berekete niyet ediyoruz sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın, güzel enerjilerle kalın.